Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Super Clone bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Super Clone'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Super Clone bölümü birazcık sıkıntılı geçmişti. Çünkü video patladı falan. Hatta iki kere video patladı falan. Neyse, o detayları geçelim. En sonki Super Clone bölümünde e, Eco şehrine gelmiştik. Eco şehrindeki ilk üç bölümü sizlerle beraber geçmiştik. Sandık açılımı vesaire yapamamıştık çünkü video patlamıştı falan. Ama bu sefer devasa bir sandık, sandık açılımı olacak. Savaşları seviyelere geçme, geçmeden önce, ana hikayede ilerlemeye devam etmeden önce altı yüz iki malum yeşil taşımız var. Bayağı sağlam bir sandık açılımı olacak. Sandık açılımlarından sonra da oynanışa geçeceğiz. Super Clone serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız da videomuzu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş oluyorsunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabiliyorsunuz bu şekilde. Evet, yavaştan başlayalım. Bu arada sevgili arkadaşlar, e, CarX Highway Racing videosunu çektim. Ama ondan önce bu video gelecek. Bir aksilik olmazsa saat ikide. Ondan sonraki video CarX Highway Racing saat dörtte gelecek. Bu arada maksimum canımız dört yüz artmış oldu toplam. üç yüzden dört yüze çıktı. Ee, neden önce CarX Highway Racing kanalda olmuyor diye merak edenler için de bu arada ekstra yirmi beş hasar kazandık. Ee, biliyorsunuz ki CarX Highway Racing Super Clone'dan daha çok sevildiği için ee, saat ikide, o yüzden önce bu videoyu, ondan sonra da CarX Highway Racing'i de saat dörtte kanala koyacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yavaştan sandık açılımlarına başlayalım. Bayağı bir sandık açacağız arkadaşlar. Ee, toplam on tane epik kutu açacağız. Mega kutu açacağız. Bir tane demir, bir tane de altın kutu açtık. Wow. Wow. Efsanevi bir kolluk geldi arkadaşlar. Buna hemen e, bakmam gerekiyor benim. Nasıl bir özellikleri varmış. Hiç efsanevi kolluk çıkmadı çünkü ilk defa çıktı. Gördüğünüz gibi efsanevi ekipmanlar en yukarıda. Hmm. Hasar on arttırıyormuş. Ama e, canı da elli arttırıyormuş. Ama bu daha çok arttırıyor hasarı. Yani hasarı on üç arttırıyor. Canı otuz beş arttırıyor. Ben hasara daha çok önem veriyorum ya. O yüzden şimdilik e, kullanmayacağım. Zaten daha bir seviye olduğu için kullanmayacağım tabii de, o ayrı da. Neyse, başka ekipmanlar da çıkacak en azından. yüzde otuz ihtimalle bakalım kaç tane çıkartacağız. Oha, Volcano iki bin yüz elli. Minigun'a benziyor. Oha yalnız. Bu arada iki kutudan iki tane efsane bir ekipman çıkardık. Bakalım iki oldu bu. İkinci mega kutu. Oha, Miner Helmet çıktı. Oyunun en iyi oyuncuları falan bunu kullanıyor. Hemen buna bakmam gerekiyor. Evet, üç tane kutudan üçte üç yaptık şu anda. Efsane bir olay oldu şu anda. Gerçekten. Oha, kırk beş hasar, yirmi beş can. Bizim kaskı ne?
otuz hasar, yirmi beş can. Oha. Oha bu arada. kırk beş hasar. kırk beş. Bir de üstüne üstlük üç saldırı menzili veriyor. Hani menzilimizi üç arttırıyor. Zaten oyunu oynarken menzil yükseltmesini aldığımızda üç veriyor bize. Oha, çok iyi. İnşallah sık sık gelir de geliştiririm hemen bunu. Evet, bu sefer çıkmadı bu arada. Üçüncü mega kutudan, e, yeni ekipman çıkmadı. Önemli değil. Hadi bakalım, devam ediyoruz. En azından bize bol bol kaynak çıkıyor yani. Önemli olan o. Yeni ekipman çıkarsa ama çok tatlı olur. Oyundaki çoğu ekipmanı açtık çünkü. Hemen bir videoyu durdurmam gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annemler eve geldi. Saat gece bire doğru yaklaşmış. Ee, dediğim gibi önce CarX Highway Racing videosunu çektim. Şimdi Super Clone videosunu çekiyorum. Haberiniz olsun. Bu sefer bir tık erken çekiyorum videoyu. Aslında artık bu saatlerde çekmem daha iyi olacaktı. Çünkü gece iki üç gibi çekmeye kalktığımda bayağı yorgun oluyorum. Son Magic R P videosunda ne kadar çok yorgun olduğumu belli etmişimdir büyük ihtimal. Bu arada yedi tane mega kutu açtık. Henüz üç tane ekipman çıktı yine. Şu an pek de heh, tam da derken, e, çok soğuk ve aşırı güçlü bir lazer silahı elde etmişiz. Ice Blaster bayağı tatlı görünüyor. Belki kullanırım. Bu arada o madenci şapkasını şu an geliştirebiliyorum. Geliştirmek için sabırsızlanıyorum. Bir tane daha yeni ekipman çıksın ya, ne olur ya. Yani on tane kutu açtık bu kadar. on tane mega kutu. Aynen, teşekkür ediyorum. Beta'nın, ee, zırhı. Beta'nın kaskını çıkarmıştık. Şimdi de Beta'nın zırhını çıkardık. Çok güzel. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda devasa bir sandık açılımı gerçekleştirdik. beş tane yeni ekipman çıkardık. Şöyle bir bakıyoruz. Oha. Oha, beş yüz can mı? Sen şaka yapıyorsun. beş yüz can. Ne? beş yüz can mı? Ee, bu üç yüz doksan can veriyor. beşinci seviyede ekstra bir saldırı menzili veriyor. Da yani beş yüz, daha bir seviyede beş yüz can ha. Bir seviyede beş yüz can. Bir de hasar veriyor bu ekstra. Ya ben hasarı tercih ederim bu arada. E, çünkü çok yüksek menzil veren şeyler falan da var. Neyse şunu bir geliştirelim. Abi kırk beş saldırı nedir ya? kırk beş hasar ne ya? Evet, bayağı tatlı şeyler geldi. Şöyle ben biraz bir geliştirme yapıyorum. Ondan sonra yavaştan oynanışa geçeceğiz. Ee, bu kaskı geliştirmeyeceğim. Çünkü gerek yok. Kaskı geliştirmeye gerçekten gerek yok. Vulcan'ı iki bin yüz elli bunu bir ara kullanabilirim. Bir de şu yeni silah var. Ice Blaster. Hadi bunu bir kullanalım. Bir değişiklik olsun. Ben dedim zaten arada yeni silahlar da kullanacağım falan diye. Hani lazer falan dedi ya. Ondan merak ettim. Şimdi bu arada yeni bir özellik elde edeceğiz. Seviyenin üstünde yazdığı gibi. Evet, lazer. Bildiğimiz lazer.
Gayet de tatlı bir lazer. Gayet de hoş bir lazer kendisi. Ama kendisini geliştirmemiz gerekiyor. Bomba drone'uymuş bu arada. Patlayıcı dronlar. Patlayıcı bombalar fırlatan bir drone galiba kendisi. Evet, bildiğim bombalıyor drone. Tatlıymış. Güzelmiş. Beğendim. Belli bir miktar hasar veriyor falan. Bence gayet hoş. Hoşuma gitti. Yüzdelik hasar tabii ki de. Malum lazer kullanıyor. Lazer olduğu için hasar önemli. Mermi geliştirmesi yapacağım buradan ama zaten elimizdeki lazer olduğu için hiçbir şekilde işte takipli mermidir, şudur budur, o tarz şeylere ihtiyacımız yok. Add bullet diyor. Bakalım add bullet yapınca ne olacak? Lazer ya sonuçta. Yani mermi eklemesi yapınca ne olacak? Ha, böyle bir tane mermi atıyor böyle. Hani lazer kullanıyoruz ya hani. Madem bir mermi geliştirmesi aldın, al kardeşim boşa gitmesin diye böyle arada mermi ateşliyor böyle. Tatlı. Tatlı gayet. Hasardan devam edeceğim bu arada. Malum lazer kullanıyorum. Hızlı bir şekilde tek atmak istiyorum. Aynen böyle. Gayet güzel. Bu arada oyun giderek hareketleniyor. Hani oyun böyle biraz basit kalmaya başladı falan demeye başladım. Derken oyun böyle hareketlenmeye başladı. Düşmanlar zorlaşmaya başladı falan. Şu anda düşmanlar bizi çok fazla zorlamıyor. Nedenini zaten biliyorsunuz. Nedeni ekipmanlarımızdan dolayı. Çok fazla geliştirdiğimizden dolayı. Hani başka bir sebebi yok ekstra. yüzde on beş daha hızlı vurmayı alalım hadi bu sefer de. Mermi geliştirmesi yapmak istiyorum ben buradan yine. Oo, yer altına gideceğiz bu arada. Eşyalar yeni eşya falan çıkar. Böylece acaba şunu yapsam ne olur? Duvarlardan sekebilecek artık. Lazer. Hani lazer kullanıyoruz bu değişik. Bir değişik olur. Hadi bakalım. Böyle mermi sekiyor. Yani ekstra mermi atıyoruz ya, mermi sekiyor. Tatlı. Yani yüzde yüz bir şekilde en azından birine isabet ediyor. Bu arada düşmanlar zorlamaya başladı bayağı bizi, gördüğünüz gibi. Az canımız kaldı. Aha saat. Güzel. Eşya kazandık. Bunu Hermit'e vereceğiz. Bize, bize karşında bir ödül verecek. Bakalım ne verecek. Aa niye? Güzel. Kediyi de kurtarmış olduk. Bir tane daha bomba drone alsak. Yok ya, böyle ateşleyen, ateş eden drone'dan alalım bir de. Bomba drone da güzelmiş ama. Tatlı. Bence gayet tatlı. Oyuna böyle yeni özellikler falan geliyor ya yavaş yavaş. Yeni özellikler, yeni böyle geliştirme şekli şeyleri falan. Bayağı renk katıyor gerçekten. Benim bayağı hoşuma gidiyor bu. Bu arada bir kartı aldım ekstra geliştirme olarak. Buradan mermiyi tercih etmeyeceğim. Canımı arttıracağım. Canım şu anda üç K'ya çıktı. Bu arada burası on beş seviye. Gördüğünüz gibi on beş katlı. yirmi diye hatırlıyorum. yirmi yirmi gidiyordu hep. on beş şu anda. İyi.
Şunun üzülmemesi bizim işimize gelir. Şöyle delici mermi alalım. Yani lazerlerimiz düşmanları delsin, geçsin. Ben buradan yine bir kart alacağım tabii ki de. Hani ölmeyeyim bir şekilde hayatta kalayım. Oh! Şu an lazerler düşmanlarını delip geçebiliyor ya, çok rahatladı. Acayip rahatladık. Hadi double coin alayım. Sonuçta para ihtiyacım olacak. Buradan da e, defansif bir şey yapalım biraz da. Takla attığımızda falan dokunulmazlık olsun. Dash yapalım. Vesaire. Ben dash girmeyeceğim bu arada. Şu an çok zaten. Dash yapayım da bir dokunulmazlığım olsun. Aynen dash yapayım. Zaten kritik falan vuruyoruz bir şekilde. O yüzden ihtiyacım yok. Bundan sonra da boss gelecek. Yani üç yüz falan vursanız da benim işlemez şu anda. yüz yetmiş beş vuruyor düşmanlar bana şu anda ama önemli bir şey olacağını düşünmüyorum. Pek sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü üç K canım var yani. Seviye atladıkça kalıcı yeni özellikler de elde edebiliyoruz ya. Dördüncü boss. Mini boss ama boss diyelim. Gayet tehlikeli aslında. Ama biz doğru tercihlerde bulunduğumuz için rahat bir şekilde geçtik kendimizi. Evet. Burayı da geçtik. Ödülü daha sonra alacağım. Daha sonra alabileceğim. Çünkü şu an interneti kapattım. Şu anda e, o ödülleri alabilmem mümkün değil. İnternet bağlantısı olması gerekiyor. Ben oyunda böyle bir yavaşlama olmasın diye şey yaptım. Evet, Mia'yı kurtardık. Tamam. Bize elli altın vereceksin sen. Evet, elli altını verdi. Buradan da bir, bir tane daha altın kutu açıyoruz. Belki ekipman çıkar. Çıkmadı ama olsun. Ödül ödüldür. Video kaç dakika oldu? on bir dakika oldu. Devam ediyoruz. Hermit'e saati vereceğiz. Bakalım ödül ne verecek bize. Ve bize ne söyleyecek? dokuz tane anahtar bu arada. Saat durmuş ama hani zaman zaten çoktan geçmiş. Geçti diyor. Evet, dokuz tane anahtar geldi. Bu da demek oluyor ki bir tane daha kutu açabileceğiz anlamına geliyor. Bu arada saate verdik ya, tecrübe puanı da verdi bize. Seviye atladık bunun karşılığında. Yani şimdi buradan bir tane daha kalıcı özellik kazanacağız. Ekstra. Evet, e, bir iyileşme aldığımızda artık ekstra yirmi beş can dolduracağız. yirmiden yirmi beşe çıktı. Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Hafife almıyorum o yüzden hiçbir şekilde. Her bir geliştirme bizim için çok kritik. E, kapı açılacak mı? Sevgili kapı. Heh. Teşekkürler. Genç açılmayacak sandım. Bir dakika, bir dakika. Ben bir eve dönüp, e, şu yeni kullanmaya başladığım silahı sizlere göstermek istiyorum. E, nerede o silah? Şu.
Bellatrix. Ee, bu da lazerimsi bir şey. Tamam mı? Menzili de bayağı uzun, bir de can da veriyor bayağı. Diğer silahla kıyaslama yapacağım. Hemen. Küçük bir kıyaslama yapacağım kendisiyle. Ee, on iki menzili var. bin vuruyor. Tabii daha bir seviye ama. Bu da bayağı hızlı vuruyor. Ama bir de şuna bir bakalım. bin yetmiş sıfır üç on üç menzil. Menzili bir tık daha uzun. Bir de daha çok can veriyor kendisi. Yani bu silahın olayı can vermesi bir yandan da. Hayatta kalma kabiliyetini arttırması. Yoksa o silah bence daha iyi. Çünkü daha az ateş ediyor. Yani sıfır nokta bir sıfır nokta bir vuruyor. Ekstra böyle bir hasar vermemizi sağlıyor. Hadi bakalım başladık. İnşallah ölmeyiz. Şimdi bu silah daha çok vuruyor. <clears throat> Ondan dolayı daha iyi verim alacağımızı düşünüyorum. Evet, ilk kısmı geçtik. Tabii ki de hasar arttıracağım buradan. Yüzdelik hasar çok kritik. Özellikle belli bir hasar, e, oranına ulaştıysanız yüzdelik hasar arttırımı bayağı kritik. Burada bayağı hasar aldık. E, tabii ki de şunu alacağım. Daha az can, daha fazla hasar. Sağdan devam edeceğim. Yani canım belli bir oranın altına düşünce gördüğünüz gibi bakın yüz ellinin altına düştü ya. Şu an çok fazla vuruyorum. Bir tane daha alsam hatta çok tatlı olur. Buradan da bu sefer de başka bir şey alırız. Şu an gördüğünüz gibi bayağı vuruyorum. Ee, D V A'yı alalım bu sefer de. Yani D V A demek düşmanların mermi hızını, yani mesela bize saldırıyorlar falan ya, yüzde on beş, e, daha yavaş olacak. Yani yüzde on beş kaçma ihtimalimiz artacak gibi bir şey. Daha iyi cevap verebileceğiz. Daha rahat kaçabileceğiz hani. O anlama geliyor. Tabii ki de buradan delay geçer mermiyi seçeceğiz. Buradan da canı seçeceğim. Çünkü cana ihtiyacımız olacak. Yani hiç ölmeye gerek yok. Risk yapmaya gerek yok. Değmez. Gayet tatlı. Tabii ki de buradan bir kartı alacağım. Uf, canım fullen. Çok tatlı. Aa, paraya ihtiyacım yok. O yüzden para almayacağım. Parayı seçmeyeceğim. Daha çok güçlenmeyi tercih edeceğim. Düşmanları daha rahat alt etmeyi tercih edeceğim. Arada hasar alıyoruz ama şu, yani şu an işlemiyor gibi bir şey. Tabii ki yüzdelik hasar. Buradan bir tık defansif olalım. Deşe alacağım. Şu an canım belli bir oranı çıktığı için ha tamam, tetiklenme tekrar. Gördüğünüz gibi daha fazla hasar veriyor belli bir cana düştüğümüzde. Burayı kan alacağım. Hem dokunulmazlık sağlıyor bize. Hem de düşmanlara biraz hasar sağlayabiliyoruz bu yetenek sayesinde. Bu ek güçlendirme sayesinde. Şu an çok rahat bir şekilde düşmanları ezip geçiyoruz. Homing Bullet. Döndüğümüzde hani döndüğümüzde mermiler çıkıyor ya, onlar yüzde yüz isabet eder. Evet, hadi bakalım buradan ne gelecek?
D V'ye. Tamam, daha rahat cevap vereceğiz düşman saldırılarına. Daha rahat kaçabileceğiz. Bakın takipte yaptık ya lazeri. Hiçbir şekilde düşmanlar kaçamıyor. Çok rahat bir şekilde lazerimiz takip ediyor. Şu an bayağı böyle oh arkana yaslan izle olayı oluyor. Bakın bakın bakın, gördünüz mü? Ne kadar rahat indiriyor. Hani mermi dansını yapmaya gerek bile kalmıyor. Şu mermi dansını da bir yapayım ya. O da takip ediyor bakın. Gördünüz mü? Düşmanları ne kadar rahat alt ediyoruz. Buradan bir de beşi aldık mı? Tamam. Bir de buradan ekstra bir güçlendirme seçeceğiz. Daha doğrusu gelecek. Tamam, double coin. İki kat altın alma. Olur. Neden olmasın? Daha çok para kazanmak bizim işimize gelir. Buradan da iki tane güçlendirmeden birini seçeceğiz. Bir kart gelirse çok tatlı olur. Shield alalım bari. Çünkü zaten bizde Hurricane var. Shield arkadaşlar, bakın yukarıda kalkan resmi var. Bu demek oluyor ki iki tane kalkan olduğu için iki tane darbeden hasar almayacağız demek. Yani iki darbeliğine hasar alınma, almama özelliğimiz var. Evet, boss geliyor. İkili geliyor. Böyle döndüğümüzde çok daha rahat bir şekilde kaçarız. Hem de iki tane düşmana vuruyoruz ya şu anda. Çok tatlı. Çok rahat bir şekilde alt edeceğiz. Bakın gördünüz mü? Kalkanlardan biri patladı. Kalkan da bu işe yarıyor. Bayağı kritik bir rol oynuyor kalkanlar. Evet, buradan da altın anahtarımızı aldık. Bölüm on beşi de geçtik. Gayet tatlı. beş altın anahtar ödülünü artık video dışında alacağım. Buradan da kalan anahtarlarımızı, gelen anahtarlarımızı da harcayalım. Şöyle bir tane daha altın kutuyu açıyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. Evet, gayet verimli, gayet güzel bir Super Clone bölümü oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki Super Clone bölümünde sevgili arkadaşlar, ee, bölüm iki yani Eco City'yi e, tamamen bitireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane seviye kaldı. Ve karşılığında da böyle özel bir silah kazanacağız. Bakalım sıradaki bölümde nasıl bir boss'la karşılaşacağız ve başımıza neler gelecek sizlerle beraber göreceğiz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.